Merhabalar arkadaşlar ve 4 Nisan günü için benim tarot fal yorumumuzu. 4 Nisan'a bakıyoruz. Size ne bekliyor 4 Nisan'da, ne olacak? Koç burcu. Koç. Koç'a bakalım. Koç burcu. Para kazanacaksınız. Para gelecek ve parayı harcıyorsunuz. Kendin için bir şey yapacaksınız. Bakın, güzellik için, bir değişim için. Belki alışveriş yapacaksınız. Büyük alışveriş. Belki güzellik uzmanına gideceksiniz. Kuaföre gideceksiniz. Ama kendin için, kendine ait bir şeyler karar vereceksiniz yapmaya. Kendini sevmeyin. Öyle diyelim. Ve Boğa. Boğa burcu. Ev değiştirmek, araba değiştirmek, yeni ev almak, evine büyük bir eşya almak karar veriyorsunuz. Da, verdiniz ama şimdi okeyliyorsunuz kararı, öyle söyleyeyim. Çok güçlü bir karar ve bu karar birisiyle beraber veriyorsunuz. Eşiniz olur, babanız olur, kardeşiniz olur, sevgiliniz olur ama beraber verilen bir karar. Güzel bir karar. Oy. İkizler burcu. Çocuklar sizi sevindirebilir. Yeni bir başlangıç var çocuklar için. Ve çocuklarınız yoksa çok iyi bir hamile kalma bir dönemdesiniz. İdeal bir dönemdesiniz. Para harcayacaksınız. Bakın para geliyor, kazanıyorsunuz, çalışıyorsunuz ama aynı zamanda harcamalar söz konusu. Çocuklar harcayabilirsiniz parayı çocuklar için. Ve Yengeç burcu. Yengeç yeni aşk mı var? Ay 4 tane düştü. Yeni aşk mı var yoksa eski aşk farklı bir boyuta geçiyor. Yani evlilik boyuta veya evet evlilik boyutu olabilir bu. Bakın evlilik boyutunu olabilir çünkü mesela bayramdan sonra veya yaza doğru, sonbahara doğru artık bir aşk boyutu değiştiriyor. Eğer bekarsanız çok güzel bir parlak bir aşk söz konusu yani. Para kazanacaksınız. Vay, yengeçler mükemmel çıktı. Vallahi süper. Aslan. Aslan burcuna bakalım. Aslan'da da aşk var. Aslan'da da dua ettiğiniz gibi bir aşk söz konusu. Bakın bekar aslanlar için aşk doğuşu. Aşk başlıyor diyebilirim. Ve çok güçlü bir aşk, kuvvetli bir aşk. Böyle size çok mutlu edecek bir aşk. Sizinki gibi karakteri olan bir aşk. Başak Burcu. Para harcayacaksınız. Eski sevgililer size dönebilirler. Bakın eski aşklar geri dönüş yapabilirler. Ama istiyordunuz, bekliyordunuz. Bakın kendinize gerçeği söyleyin. Sanki hayır hayır beklemiyordum, istemiyorum diyorsunuz ama bekliyordunuz. Bekliyordunuz. Ve terazi. Terazi burcu. Aşk var.
Wow, hamile kalmak için mükemmel bir dönemdesiniz terazi. Hamile. Mutluluk, evlilik, aşk, duygular fırtınası. Yani bekar teraziler için evliliğe yol açan bir aşk. Zaten sevgili olan teraziler için evlilik kararı, evli çiftler için çocuk kararı. Çok mükemmel. Vallahi son derece süper. Ve Akrep burcu, akreplere bakalım. Akrepler yeni bir görüşmeler başlıyor. Ama ne görüşmesi burada tam olarak anlayamıyorum. Aşk görüşmesi mi, iş görüşmesi mi belli değil yani. Sadece kendinize dikkat ediniz. Etrafınıza fazla saldırmayın. Yani biraz bir, nasıl diyeyim, cevap verebileceğiniz bir gündesiniz. Yani böyle sessiz kalmayacaksınız. Etrafınızda yanlış, yanlış gördüğü zaman cevap geliyor akreplerde. Akrepler zaten susmaz da. <laughs> Neyse. Seviyorum sizi. Yaylar. Yaylar bakın, dikkatli olun yarın. Dikkat et, dikkat, dikkat, dikkat. Bazı aşklar sona gelebilir bu dönemde. Onu zaten daha önce söyledim. Eski sevgililer size geri gelebilir. Kafanız karışabilir veya sevdiğiniz kişinin kafasını karışır. Yani biraz böyle bir dönemdesiniz, hassas bir dönemdesiniz. Çok ani karar verebilirsiniz aşk için. Çok ani karar verme zamanı değil. Merkür Retrosu var. Yani şu anda size onu itiyor. Dikkat diyorum. Hemen karar vermeyin aşk için. Biraz sakin, sakin olmaya çalışın. Ve Oğlak Burcu. Kutlama söz konusu. Kutlamaya gideceksiniz. Kutlama yapacaksınız. Çok güzel bir şey. Aşk kutlaması. Yani bir süper bir şey. Tek kalmak isteyeceğiniz, kendinizi dinlemek isteyeceğiniz bir gün ama kutlama olacak yani. Kutlama olacak ve gizliyorsunuz bir şey. Bir sırlar var sizin. Etrafa karşı bir sır dolu oğlaklar ve kovalara bakalım. Aşkınızla tartışma yaşayabilirsiniz. Biraz dikkatli olun. Bak, sevdiğiniz kadın ve erkek, onunla bir tartışma söz konusu olabilir. Yani biraz tartışabilirsiniz. Biraz dikkat ediniz kovalar bu konuda. Sakin, sakin olmaya çalışın. Balıklar. Aşk ilgili dua ettiniz. O aşk ilgili güzel bir değişim ve haberler geliyor. Ama burada çok büyük bir değişim söz konusu hayatınıza. Bir kırılma noktasındasınız. Bir şey kırılıyor hayatınızda. Bir şey kırılıyor ve yeni doğuşu. Ben bu kartı bitiş ve doğuş diyorum. Yani önemli bir şey. Mutluluklar diliyorum.